Masanın üzerine küt ablası koydum alsın
Seyrederim.
Şey var dayı.
Kalk baban seni
gelsin diye.
E,
Bir şey diyecektim.
istiyormuş, kalk.
program var.
Öyle
O programı
O çok yukarıya çıkarmış.
durma Ömer, öyle
C D'den yüklemen
Ayak
durma ya.
lazım diyor.
dizlerinden
Kedi
Dayak yiyeceksin valla.
aşağıya geç.
gibi durma ya.
Yok yok, bilgisayarda çek gösteriyorsun
Göksel.
Ay Ali'nin.
Ne?
şeyde.
Göksel.
Ömer.
Onu yedirirsen yerim
Göksel
Ömer sen yükledin
Ömer.
bir çekin.
mi?
Didem.
Ali. Ne?
Var var pro.
Kamera mı çekiyor dayı şimdi?
Video video programını yükledin mi geri?
Ha, filmi al diyorum.
Ali, hadi abla sana yedirsin.
Kapatayım mı? Filmi almayayım mı?
Yok yok al da yani.
Dayım var diyor.
Yer eğer yedirirsen ablası.
Yok.
Video programı gösteriyor mu şimdi videoyu?
Konuştuklarının farkında olmadım.
Ali sen seviyorsun ya pastayı, hadi.
Gösteriyor gösteriyor. Çektik, oynattık evde.
Videoyu.
Gösteriyor. Ha?
O bir dakika Allah.
Ya.
Bundan şeyi işte ya, bunun çektiğini.
Ya bir dakika bir dakika.
Didem sen yiyebilirsen ye.
Ömer dedim tezgahın üzerinde küt ablası var.
E tamam, Winamp olsun canım, oynatıyor ya.
Baban alsın gelsin dedim.
He, onun da programı, Winamp programını da almışsın, doğru.
Bak inat döveceğim ha baban.
İkinciyi yiyor.
Çabuk. Bana bak ben getireyim dedim.
Doğru doğru.
Şey dedi benim varsa getir.
İkinciyi yiyorum Didem.
Baban seni istiyormuş.
Ömer getirsin dedi. Tezgahın üzerine koydum.
Beni mi?
Öyle diyor ya. Şey.
Ali'nin bu.
Hafif olmuş kız. Daha ben de ikinciyi yiyorum.
Beni mi çağırıyor babam bu kez?
Canım büyük bir ben.
Bu kez babam beni mi çağırıyor?
Yok Ömer çağırıyor. Küt ablası ben götüreyim dedim de yok dedi Ömer alsın ya.
Şimdi beş dakika konuşsunlar babo.
Korkmadı.
Ondan sonra gelirler.
Anneannemi niye getirmediniz? Onu da getirdim. O gelecek.
Babuş.
Ne zaman?
Babacığım.
Geleceğim dedi değil mi?
Tolga'yı döndürürken diye
Tolga.
Hı hı. Evet.
düşünüyor ama tam belli değil gene.
Hmm. Kızım, Semine ablana bir tane öpücük ver burada. Semine.
Hmm, hmm.
Mıy yap kızım. Brrrt yap kızım.
Amma.
Kızım brrrt yap kızım Semine'ye. Semine brrrt de.
<laughs>
Brrrt de kızım.
Pı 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 pı.
Semine brrrt de. Gel de. Gel sen de gel de. <laughs>
Meryem.
Kızım.
Meryem.
Semine telefonda aşkım diyor bana. Bir güzel konuşuyor.
<laughs>
Aşkım diyor. Gerisini Almanca söylüyor, anlamıyor.